Hola! Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında uzun zamandır çok çekmek istediğim Laneige markasının diğer cilt bakım ürünlerini değerlendirdiğim bir videodayız. Ama neden uzun süre ara verdim? Ne oldu da bir şeyler oldu? Bir takım sağlıklı sebeplerden ötürü buraya çok fazla yoğunlaşamadım. Onu da diğer videolarda bahsedeceğim. Gerçekten biraz saçma ve talihsiz bir olay yaşadım. Ve aynı talihsizliği siz de yaşamayın diye sizi de ufak bilgilendirdiğim bir video olacak. Ama bugün bu videoda meşhur Laneige'in diğer bakım ürünleri ne kadar başarılı, bugün ondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz, yani muhtemelen çoğunuz biliyordur. Laneige'in meşhur bir lip balmı var ki evet fiyat olarak biraz uçuk ama etkisi gerçekten de inanılmaz. Peki ben Laneige'in bu lip balmıyla nasıl tanıştım da diğer ürünlerine de bir göz gezdirmek lazım fikrine kapıldım. Açıkçası ben de çok böyle şu zamana kadar, yani geçtiğimiz 2 seneye kadar dudak kuruluğu, dudak çatlaması vesaire yoktu. Ne zaman ki böyle burunla alakalı ciddi problemler yaşamaya başladım ki yine çok spoiler veriyorum ama bir sonraki videoda bu ameliyatı falan neden olacağımı, ne oldu? Burun eğriliği oluştu bende son 2 senedir ve etlerim falan vesaire. Bu durumda sürekli gece uyurken ağzım açık uyuduğumu fark ettim ki haliyle çok normal. Ve bu süreçte ciddi bütün lip balmları denedim çünkü ağzım, dudaklarım kupkuruydu, sürekli çatlayıp duruyordu. Tamam dedim, ben de Laneige'in bu lip balmını deneyeyim. Ve şaşırtmadı ki gerçekten başarılı bir ürün çıktı. Yani insanlar gerçekten de boşuna övmüyormuş. Sonra geçenlerde dedim hani bir ufak bir seyahat boyuna denk geldim ve fiyatı da fena değildi. Dedim acaba diğer cilt bakım ürünleri de fena olmayabilir. Böyle bir <laughs> olasılık olabilir mi? Çünkü Kore markası olduğu için de yine Laneige. Ve temiz içerik konusunda diğer markalardan çok daha iyi ama yine çok da dikkat ettiklerini düşünmüyorum. Bu videoda bir tane esansını, toniğini, nemlendiricisini değerlendireceğim. Elimde o meşhur Water Sleeping Mask'i de var ama o da uyku maskesi değerlendirmesini de çekeceğim için burada çok fazla yer vermeyi planlamıyorum. Ufaktan yavaş yavaş geçelim isterseniz. Şimdi ilk önce toniğiyle başlamak istiyorum. Daha doğrusu bu seri daha çok nemlendirme odaklı, cildin nem ihtiyacını karşılama odaklı bir seri. Diğer Kore bakımlarına baktığımız zaman bu seride, yani şu serisi zaten en meşhur serisi ve açıkçası seyahat boyu olmasına rağmen ilk başta direkt iyi özelliklerinden bahsedeyim. Bütün aldığım ürünleri bayağı uzun bir süre gitti. Yani bu şu kadar bahsettiğim şey hani şu kadar şu kadar azalmış ama gerçekten bir ay dolu dolu kullandım çoğunu. Bazılarını 1,5 ay vesaire kullandım. Gerçekten bereketliler. Ama geriye dönüp baktığımız zaman bu komple şu mavi olan seri tamamen nemlendirme odaklı bir seri. Ama beni şu yerde birazcık şaşırttı. Herhangi bir besleyiciliği, onarıcılığı, ekstra ekstra diğer Kore bakımlarında, Kore cilt bakım ürünlerinde görmeye alışık olduğumuz bir takım iyileştirici özelliklere sahip değil. Çok aşırı büyük şeyler vaat etmiyor.
Ama sadece nemlendirme odaklı inceleyeceğim için bu seri daha çok böyle normal, kuruya yakın ve neredeyse kuru ciltlere hitap ediyor. Yani çok aşırı kuru ve hassas ciltliyseniz kesinlikle bu seriyi <laughs> izlemenize hiç gerek yok. Merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Çünkü içerisinde biraz alkol bulunuyor ve fragrance'ı da en sonlarda yazmasına rağmen yine bir parfüm içeriyor. Zarar vericiliği açısından bir ay denediğim zaman benim cildim eskisi kadar hassas olmasa da hassas. Ama çok öyle fazla bir her şeye reaksiyon vermiyor eskisi gibi. Yani bu yüzden ben bu ürünleri bir ay boyunca kullandığımda cildimde herhangi bir dezavantajını, sivilcelenme vesaire görmedim. Çünkü diğer kaynaklardan araştırdığım zaman hassas ciltler kullanmış. Çünkü ben de sivilce yaptı, kızarıklık yaptı vesaire diyenler var. O yüzden eğer çok hassassanız bu seriyi hiç denemenize bile gerek yok. Gelelim toniğine. Şimdi genellikle de başta da dedim nemlendirme odaklı. Herhangi bir işte içerisinde ekstra ekstra böyle asitler, onlar bunlar ya da hiçbir şey içermiyor. Birazcık daha basit içeriklerden oluşmuş. O konuda beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Doğruyu söyleyeceğim. Ama geriye dönüp baktığımız zaman bu toniğin bile yani hani sadece amacınız güzel tonik, hani nemlendirsin, cildime parlaklık versin diyorsanız Essential Power'ı aynı zamanda süt bazlı olduğu için gerçekten güzel bir tonik. Ekstra ekstra beklentileriniz yoksa yine baştan söyleyeyim. İçerisinde komple bu seri, inceleyeceğim serinin içerisinde hidromineraller var. Kendilerine has, yani söylenene göre özel ciltte su tutma kapasitesini güçlendirecek bir formül bulmuşlar. Yani nemlendirme konusunda toniği de diğer ürünleri kadar başarılı. Bereketliliği konusunda toniğine okey diyebilirim. Emilimi gerçekten çok rahat. Yani sürdükten 1-2 dakika sonra direkt cildiniz onu emiyor. Avucuma birkaç damla aldıktan sonra tüm cildime rahatlıkla yedirebiliyorum ve çok kısa bir süre içerisinde emiliyor ve şöyle söyleyeyim, hani toniğin başlangıcında cildinizdeki o nemi hissedebiliyorsunuz. İçerisinde bu serinin hidromineraller içeriyor ve ekstra olarak da normal basit sebzelerden, yani su bazlı sebzelerden aldığı için diğer içerikleri daha çok su bazlı bir içerik olarak değerlendirebiliriz. Toniğinde, esansında, kremini de. Hazır esanstan bahsetmişken şimdi gelelim esansına. Esansı böyle minicik, tüfecik bir şey. Zaten dediğim gibi seyahat boyu ama gerçekten hani bu videoyu çekmemdeki en çok hani bahsedeceğim şey çok ayılıp bayıldığım bir seri değildi ama bereketli olması açısından gerçekten güzel bir seri. Yaklaşık 1,5 ay boyunca kullandım ama hani şuralarda bir yerde, yani daha yarısını bile anca gelebilmişimdir diye düşünüyorum. Esans diye geçiyor. Yine aynı özelliklere sahip. Yine hidromineraller ve su bazlı içeriklerden oluşuyor. Yani ekstra ekstra vitaminler vesaire yok ama mineral ve çinko açısından da birazcık bir eklentileri var, böyle aşırı aşırı abartmasak da. Ama gel gelelim esansı gerçekten beni şaşırtacak derecede böyle bir seruma benziyor. Aşırı böyle bir serum falan demeyeyim de yani. Hani ben açıkçası bunun gerçekten bir esans etkisi falan bekliyordum. Biraz daha basit buluyordum ama böyle hani elime sürdüğüm zaman direkt böyle süt kıvamında, diğer toniğinde olduğu gibi ve emilimi yine çok rahat bir şekilde gerçekleşiyor ve ciltte gerçekten anında o nemlendirme etkisini hissediyorsunuz.
O yüzden esansında yani bir serum kadar başarılı diyebilirim. Yani hangi serumlarla kıyaslamaya göre değişir tabii de. Hani baktığınız zaman şöyle rahatlıkla ciltte direkt parlama başlıyor. Güzel bir ışıltı veriyor. Yani esansı da güzel. Yani bunları tek tek zaten alacaksam bu iki bahsettiğim toniğinden de esansından da kesinlikle tavsiye etmem. Aynen benim burada bulduğum gibi seyahat boyu bulursunuz. İndirimdedir. Bir deneyeyim ya da ne bileyim bir yere gidiyorsunuzdur. Yanımda bulunsun diyorsanız 2 ay, 1,5 ay kullanma şekline göre belki de 1 ay en az bir gideri var. Yani o yüzden o açıdan bu ikisini set şeklinde sevdim diyebilirim. Onun dışında kremiyle birlikte kullandığım zaman hani tonik, esans, krem üçlüsüyle de ilerledim bir süre. Ama toniği çok fazla abanmak istemediğim için yani diğer toniklerle birlikte karıştırdığım zaman açıkçası esans ve krem uyumunu çok sevdim. İkisi birlikte gerçekten cildimi uzun süre dayanıklı bir şekilde nemlendirdiklerini fark ettim. Yani esans hakkında daha ne bahsedebilirim diye düşünüyorum ama esansı da yani dediğim gibi çok böyle aşırı aranan bir esans mı? Değil. Çok fazla problemle, iyileştirilmeye ve hatta beslemeye ihtiyacı olmayan bir ciltseniz, sürekli değişen soğuk ve kuru bir iklimde yaşıyorsanız, büyük şehirde yaşıyorsanız vesaire, cildim nemlensin diyorsanız evet bu esansı size tavsiye edebilirim. Onun dışında hani farklı özellikler arıyorsanız yine Laneige'in bu esansı böyle hani aranan, mutlaka alınması gereken bir esans değil. Şimdi gelelim nemlendiricisine. Ben bu seride gerçekten en çok nemlendiricisini çok beğendim. Zaten diğer bütün az önce bahsettiğim hidromineraller, özel geliştirilmiş nemlendirme formülü ve artı diğer mineralli işte çinkola vesaire vitaminlerin bütün çoğunluğu burada ağırlıklı olarak bulunuyor. Yani aslında kreminde birazcık daha fazla fazla katmışlar ve etkisini de zaten fark ediyorsunuz. Çünkü kremini de denemek amaçlı sadece tek başına kullandığım zamanlar da oldu. Gerçekten nemlendirme açısından bayağı başarılı. Ve çok hızlı da gerçekten çok rahat bir şekilde tüm cildi nemlendirmeye yetiyor. Yani dediğim gibi ben bir ay kadar falan kullandım. Hani maksimum yarısını bile anca gelmişimdir diye düşünüyorum. Dokusu yine diğer ürünlerinde olduğu gibi biraz katı. Yani fark ettiğiniz zaman böyle aşırı şey bir ürün gibi görünmüyor. Yani hani su bazlı gibi görünmüyor su bazlı olmasına rağmen. Yani ben seramit kremimde bu kadar bir yoğunluk hissediyorum. Baktığınız zaman yayılımı çok rahat bir şekilde gerçekleşiyor ve aynen bir şekilde emilimi de gerçekten 2-3 dakika içerisinde gerçekleşiyor ve ciltte böyle herhangi bir ağırlıkta bırakmıyor işin enteresan tarafı. Yani şu yüzden beni birazcık üzdü. Yani en azından kreminde evet nemlendirme etkisi var ama bir seramit, birazcık niasinamid falan bir şeyler beklerdim. Ama hiçbir şey yok. Gerçekten mineral dışında ya da su bazlı sebzelerden oluşan içerikler dışında çok da fazla bir şey yok. Yani içeriğe baktığınız zaman üzücü ama etkisine baktığınız zaman kremi birazcık daha almaya değer. Yani gidip büyük boy almayı düşünüyorsanız bu seriden sadece nemlendirici, günlük nemlendirici kremini size tavsiye edebilirim.
Gelelim nemlendirici vasıtasıyla sabahtan beri anlatıyorum ya size ne kadar nemlendiriyor. Şöyle söyleyeyim, benim cildim gerçekten çok pul pul dökülmeye müsait bir cilt. Her ne kadar iyileştirsem, beslesem, rozayı büyük bir oranda atlatsam ve cildimi hassastan neredeyse hassasa dönüştürsem de cildim hala çok kuru ve kış aylarında özellikle bu seriyi denerken en cildimin kuru olduğu zamanlarda denedim. Cildimi gerçekten çok güzel nemlendirdi. Yani sabah saat 8 gibi sürdüğümde akşam 6-7'de hala o ciltte çok enteresan bir şekilde böyle bir kadife akışkanlığı veriyor. Böyle bir gerçekten ben bu kadar rahat böyle bir akışı, böyle cildimin hala o nemi tuttuğunu seramikte falan hissediyorum. Diğer kullandığım kremlerde bu kadar da büyük ve başarılı uzun süreli bir etki görmedim. Yani aslında aşağı yukarı bir 8-9 saat güzel bir şekilde çok kuru ciltte nemi tutuyor diyebilirim. Makyaj altında da bu süreyi direkt hani 8 saat, 9 saat vesaire diyorsam 5 saat falan diyebilirim. Çok kuru bir cilde sahipseniz şayet. Onun dışında gerçekten baktığınız zaman performans açısından nemlendiriciliği güzel bir seri. Yani üçünü bir arada kullandığınızda da kremini kullandığınızda da. Hani bu şekilde eğer alacaksanız ve yine videonun en başında da söylediğim gibi çok böyle besleyicilik, onarıcılık, cildimi işte gençleştireyim, lekelerimi hani bu tarz böyle zengin içerikli bir ürün değil Laneige. Çünkü baktığım zaman evet Lip Sleeping Mask yani dudak balmı da gerçekten çok başarılıydı ve bu seriyi alırken büyük beklenti içerisinde girmedim desem yalan olur. Girmiştim ama yani bir dudak balmı kadar değildi. Dudak balmının içerisinde gerçekten içerisinde ahudududur vesairedir. Hazır dudak balmı dedim ki dudak balmından da bahsedeyim. Yani bu <laughs> arada yani yine her üründe olduğu gibi dudak balmı gerçekten ben büyük boyunu aldım ve yani 20 gram oluyor bu büyük boyu. Aşırı aşırı bereketli. Yani hani ben bayağı her akşam kullanıyorum. Yani hani bırakın çeyreğini falan bile kullanmamışımdır son 3-4 ayda. Baktığınız zaman bunun içeriği gerçekten çok zengin bir lip balm. Yani yenileyicilik içeren vitaminler var. Ahudududur, antioksidan içeriği çok yüksek. Zaten antioksidan içeriğini sürekli videolarımda bahsediyorum. Bir ürün içerisinde antioksidan varsa gerçekten hassasiyeti de alıyor. O cildi de onarıyor. Yani orada bir yenileme işlemi kesinlikle gerçekleşiyor ve zaten hani kırmızı meyveli olandan bahsediyorum. Burada beriydi galiba bu, tam olarak hatırlamıyorum ama kırmızı meyveli olanı gerçekten dudaklarda bir yenilenme ve canlanmaya dair içerikler barındırdığı için güzel bir balm. Ama diğer seriden, yani yine aynı serinin şeyine baktığım zaman gerçekten aynı etkiyi göremedim. Yani bu arada dediğim gibi bu 20 gramı tek başına bir sene içerisinde bitirmek benim için ne kadar büyük bir challenge haline gelecek. Yani muhtemelen bir önümüzdeki 2 hafta sonra ameliyat olduktan sonra baya baya kullanacağım. <laughs> Ağızdan nefes alma durumunda kalacağım için ama ne kadarına gelirim bilmiyorum. Bu tarz böyle küçük boyu da vardı. Ben ekstra bunu da almıştım.
Yani büyük boyunun yanında bu da gelmişti birlikte. Bu tarz bir şey almak tek başına kullanıyorsanız ve böyle nasıl söyleyeyim size, her gün kullanacaksanız bence bu size çok daha ideal. Yani bundan iki tane edinin, en azından tarihi geçti, bitirir miyim bitirmez miyim korkusundan ziyade yani bu tarz bir şey almak çok daha mantıklı. Çünkü hani 20 gramlık bir ürün bunu herhalde 2-3 kişi falan anca bitirir diye düşünüyorum. Çünkü ben bunu günde 3 defa falan sürüyorum. Şu zamanlardan bahsediyorum yani ki yaz gelecek, dudaklarım öyle eskisi gibi. Umarım ameliyattan sonra hızlı iyileşirsem ve çok rahat bir şekilde burnumdan nefes almaya <laughs> devam edersem şayet. Hani ne kadar lip balm'a ihtiyacım olur bilemiyorum. O yüzden de hani performans açısından çok daha tek kişi minik boyları tercih edebilir diye düşünüyorum. Laneige'in en, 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 en büyük artı özelliği bereketli ve uzun sürede gidiyor diyebilirim. Onun dışında diğer uyku maskesine ki Laneige'in 3 tane çok ünlü ve konuşulan ürünü var. Birincisi bu Lip Sleeping Mask'i. Sabahtan beri anlatıyorum. İkincisi bu uyku maskesi Water Sleeping Mask'i. Üçüncüsü de bu Water Bank Moisturize Cream'i, yani nemlendiricisi. Bu üç ürünü gerçekten öve öve bitirilemiyor yani nedense. Diğer uyku maskesinde diğer uyku maskeleri, favorim uyku maskeleri videomda bahsedeceğim için burada çok fazla yer vermek istemiyorum. Onun dışında sözü şu şekilde şöyle çok uzattın Chris diyorsunuz biliyorum, farkındayım ama hani tam olarak bir toparlamam gerekirse Laneige'i tek tek gidin alın diye bir tavsiyede hiç kimseye bulunmam. Çünkü hani o fiyata çok daha güzel zengin içerikli kremler var Kore bakımında özellikle. Ama olur da böyle bu tarz küçük şeyler hani seyahat boyu görürsünüz ve indirimde görürsünüz. Tabii ki de alın deneyin derim. Çünkü hani gerçekten bir ay, 1,5 ay falan ya da bir yere giderken, seyahate giderken yanınızda bulundurabileceğiniz bir seri. Ama hani must have mi, mutlaka sahip olmalısınız falan mı? Değil. Gerçekten değil. Sadece dudak balmını tavsiye edebileceğim bu seride. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bu sırada eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şu videoyu da çeksen çok iyi olur. Bunun incelemesini de bekliyoruz vesaire vesaire gibi sorularınız varsa lütfen videonun altına yazın. Bazen Instagram'dakilere çok her zaman dönemeyebiliyorum, göremeyebiliyorum. Hani bu videolar sonra ne zaman gelir bilmiyorum. İyileşme durumuma göre muhtemelen bir ay, 1,5 ay sonra <laughs> tekrar karşınızda olacağım. En nihayetinde 1-1,5 ay sonra tekrar görüşmek üzere diye düşünüyorum. O zamana kadar incelemem gereken şeyleri yazmayı unutmayın ama. Kendinize çok iyi bakın.
In the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day. Yeah.